Herkese selamlar. Bugün A D kata yapacağım. Efsanevi derecedeyiz gördüğünüz üzere. A D oynayanı burada pek görmedim. Bilgisayar versiyonunda oynayan çok ama burada pek yok. Birkaç kişi gördüm. Bir de ben A D seviyorum katada genelde. O yüzden yani A D yapıyorum. Karşıda da iki tank var. Onların dışında pek tank yok. Açıkçası burada İlah Sindirini alabilmeniz için hem kendiniz tank olmanız gerekiyor hem de karşında tank bir hedef olması gerekiyor. Açık söylemek gerekirse cidden düşük canlı hero'lara karşı ne kadar tank olursanız olun yine can çalamıyorsunuz. Şimdi karşımda Zed var. Zed'i ne kadar dürtersem, ne kadar canını sıkarsam öyle o kadar iyi. Çünkü üç level olduğunda biraz kafamı vuracak adam. Zaten bende de elektrik ver yok, öyle hemen şeye giremeyeceğim. Valla karşıda hem Sion hem Mundo var diye ben gittim aldım. O arkadaş da kemik zırh girmiş. Şöyle Zed kayıp atayım. Erkenden gidecek mi ya? Son vuruş alamadık. Şimdi. Şöyle şunu açalım. Büyük ihtimal W açtı. Şimdi bizi W ile dürtecek. Yani yapacak bir şey yok. İlah sindiren sonra ölümün dansı tercih ediyorum. Karabalta da tercih edilebilir. Sonuçta A D çıkıyoruz. Her şey olabilir. A D itemi olarak. Ama pek güçlü değil ya A P'dense. Net hasarla yetmez bekliyordum. Hmm, gank gidebileceğimiz bir yer yok. Cidden burada A P daha iyi. Her türlü yani. Çünkü A D'den aldığı güçlendirme pek fazla yok Kata'nın. A P'den aldığı daha fazla. Keşke biraz buff gelse de A D'de oynayabilsek. Keşke. Şu an dürtebildiğim kadar dürtüyorum. O tam tersine lane'i ittiriyor. Beni de dürtmüyor. Aslında yapması gereken Zed kayıp. Görmüşsündür umarım. Geliyorum geliyorum. Zed de geliyor. Nasıl yapsak burayı? Alamadım mı? Tamam. Yampiri alamadık ya. Yampiri alırım dedim de. Aslında benim base atmam gerek. Ah. Oynasaydık düz vuruş tutuşturabilirdik. Tamam vurayım. Şöyle dikkatli olun. Tamam. Geri çekilin bak, attım ben S S'imi. Oh, S S'imi attım, siz de şahitsiniz. Base atmam lazım. Yapacağım bir şey yok. Şöyle farm erkenden ittirebilirsek çok iyi olur. Size de birkaç farm kaybettiririz demeye kalmadan. Geldi arkadaş. Komboyu da atamadı, güzel. Biz dürtmeye devam edelim bunu. Hmm. Biraz fazla vurdu, ben öldüm mü? Öldüm lan. Geri gitmeyecektim. Geri gitmeden ulti atıp tutuşturacaktım. Ah salak kafam. Hadi böyle bir. Allah kahretsin.
Ya Zed çarını hiç sevmiyorum ya. Ne bilgisayarda ne de burada. İnanın hiç sevmiyorum hiç. Yani var ya. Zor diyorlar da zorluğu yok Hero'nun ya. Yemin ederim yok. Hele mobilde hiç yok. Yani böyle tilt olurum karşıma gelince. Ne kadar ağlıyor diyorsanız deyin yani. Umurumda değil. Kolay çar. Şöyle artık E'yi yükseltmeye başlayabiliriz. Şöyle yiyelim. Bakın dikkatli olun. Şu farmı erkenden ittirip bir yere roam atsam iyi olacak. Zed nereye gitti hiç bilmiyorum. Bak arkadaşım Zed kayıp. Heh, buradaymış. E, yukarı gidecektim de vazgeçtim. Aşağı oynayabilsem çok iyi olacak. Ama aşağıda oynayamıyoruz. Ya bu Zed'e karşı hiçbir şey yapamam. Kill falan çıkartamam. Zed acaba neredesin kanka? Atayım ben Zed kayıp demeden Zed geldi. O da roam denemeye çalışıyor. Ben hemen lane'i ittirip gitmeye çalışıyorum. Yani nereye kadar sürecek bu bilmiyorum. Zed iki kill almışlar değil mi? Lan iki kill'i. Oho. Ya voley bir kaynağı bir suç yok aslında. Adam farmını şey yapıyor. Dönüyor. Gelmeye çalışıyorum ama. Çok güzel. Tamam. Bundan sonra gidemeyeceğim bir de maalesef. Aslında Volibear'ın gidip middeki farmını etmesi gerekiyor. Ben de buradakileri itebilirdim. Güzel. Bir tane asistimizi çıkardık. Mundo'yu öldürdük. Bakın Zed kayıp. Zed kayıp. Ha buradaymış. Almaymış ya. Ha almadı güzel. Şunu şöyle yap. Geri çekil. Zed kayıp. Gidiyor. Eyvah. S S'imi attım. Gelmeye de çalışıyorum. Neden böyle bir şey yaptın? Güzel. Orada Zed'i ittirmese büyük ihtimal Zed'i kesecektim. Alistar Zed'i ittirdi. Hemen farm ittirip gitmem lazım demeye kalmadan.
Bunda flash attı, ulti gelir mi Ezreal'dan? Büyük ihtimal gelecek. Hı, tamam. E, Volibear haritaya bakmadı. Bu haritaya bakmadı yemin edebilirim bu arada. Şimdi beni pinglemezse iyidir. Adam feedlemiş bayağı. Lan ayakkabımızı da çıkalım. Ya şunu değiştir. İtemlerin yerini böyle ezbere bilmediğim için sıkıntı oluyor. Büyük ihtimal Volibear haritaya bakmadı. Bakmadı. Bir dakika. Kelimeler karıştı. <laughs> Tamam, toparlıyorum. Büyük ihtimal Volibear haritaya bakmadı. Haritaya bakmadığından dolayı da benim canımı göremedi. Bu, bu kadar F P S'im niye düştü? Ondan sonra girdi. E ben de girmeyince direkt öldü. Hasarı zaten yok. Kaç kaç gidiyor adam. sıfır dört gidiyor. Buradan gitmem hata. O yüzden öldü. Şimdi Alistar'ın yukarıda ne işi var? Volibear mid'de ne işi var? Güzel güzel sorular. Neyse Alistar'a gidelim demeye kalmadan Alistar ulti atmış. Kan gerekirse çık, gerekirse çık, gerekirse çık. Geliyorum. İlaç sindirenim var. Kolayca keserim derken o da geri çıktı değil mi? Büyük ihtimal araya bir tane Rabadon falan sıkıştırmaya çalışacağım. Çünkü full A D gitmek hasar olmuyor. Güzel tank oluyorsunuz ama hasar olmuyor bu sefer dışarı. Allah kahretsin. Görmediniz. Hani bir farmımdan uzak dur. Farmımdan uzak dur. Farmımdan uzak dur. Seni lanet olası. Hop. Öyle bir şey yok. Harikasın adam. Bundan sonra yeniden bir base atmam gerekecek. Hmm. Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor. Oğlum taşırız lan belki, hemen vermeyin F F. Az daha onu yeniden kaçırıyordum. E, Zed'in kayıp olduğunu S S attım. Farm ittiremeden gelemezdim de. Gelsek bile ne yapacağız? Kanka geri çık, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun ya? Dört kişinin içine girdi adam. İki kişi kesti eyvallah da. Değişik. Giremiyorum.
Güzel. Üçte üçü attık hemen. Mid'e gidiyorum tekrardan. Mid'in kulesini yıkabilirsem çok iyi olur. Açıkçası orada dört kişinin içine giremem. dört kişinin içine girsem büyük ihtimalle ben zararlı çıkacaktım. Kimse için de zararlı çıkamam, kusura bakmayın. Yani sırf bir kayın kasılsın diye oraya gireyim öl- öleyim. Ondan sonra o kasılsın. Yapamam öyle bir şey. Buradaki altını da aldık mı base'e gidebiliriz artık. Zaten üçte üçte atmıştık. Tamam hadi base. Şimdi ejder fight çıkıyor. A D kata biraz A D C'lere falan yoğunlaşmaktansa böyle tanklara vurup oradan hayatta kalmaya çalışması daha iyi oluyor. Zhonya var bu sefer, o yüzden öyle taktiğe girdim. Ama ölmüş lan o. Çok güzel Samira döttürü attı. <laughs> Ölümün dansı da bitti. Çok güzel fightladık orada ya. Ben biraz yanlış öğrendim, farkındayım. Skill'leri yanlış yerlere attım full. Ama sonuçta toparladık fight'ı. Biraz daha arkaya doğru gidip bir tane kill çıkartabilirdim. Bitti mi lan oyun? Vallahi bitti. Tam bitmemiş. Ejderi gidip ejderi alalım, ondan sonra ben base atarım. Sion geliyor. Canım az. Ne yapsam? Bende kaldı. Hı hı, değmez. Çık. Aa, Sion'a bak. Sion'u ben buradan kapatayım en iyisi. Çünkü dümdüz kaçacak biz oradan base atsak. Keserim ama güçlüyüm şu an. Gel bakayım. Nereye gitti o? Tamam, onu aldı. Sen koşuştur dur. Base'imizi atalım. Hay Ezreal gibi. Şimdi A P'mize mi gitsek yoksa A D'ye devam mı etsek? A D'ye devam edelim. Karabalta da alabiliriz, Sterak da alabiliriz. Sterak alayım ben. Tam oraya ben ittireyim. Görmedim vallahi. Ha, buraya totem atmış ki ışınlanabileyim diye. Bilmiyorum gitti iyi mi? Işından almış mı? Yok, alacak büyük ihtimal. Oo, Samira'yı kastı. Oradaki dörtte dört zaten onu uçurdu. Ama oraya devam etmeleri ne kadar doğru.
Stun'ı da yedi. Maalesef. Allah kahretsin, bak yine yedim. Emin misin? Hadi hadi. Kanka sen oraya girdin de. Bir dakika, burada kule yok ki. Çıkayım ben. Zonya'm var daha, ona güveniyorum. Şuraya uçacağım. Bunu da beni kesecek. Yok Kayn yani. Bakın daha demin de Kayn'la girsem aynısı olacaktı. Şimdi de aynısı oldu. Örnek bir şekilde gösterdim. Şimdi Kayn'ı ben pinkleyeyim değil mi? Alistar ne yapıyorsun oğlum? Niye bizimkiler satıyor bu kadar ya? Şimdi barona gitsem de bir şey yapamam. Büyük ihtimal Kayn'la aynı senaryoyu yaşayacağız. Tabii çalabilirse. Saldırıyorum kanka zaten. Hadi kes onu lütfen. Öldüm ya. Üf. Yine yanlış oynadım. Biraz, biraz yanlış oynadım. Çok yanlış oynamadım ama. Kayn'a yetişemedim sadece. Kankacım çık, ne yapıyorsun? Flash attı değil mi? Kovalayacağım o adamı ya. Şu adamı tutun la. O adam yoğunluğuyla kaçtı valla. Arkadaşım bunların flash hep bana mı denk geliyor, ben anlamıyorum.
Yok, Soraka geldi. Şu ejderi gir artık. Hadi. Ondan sonra gideyim Strak'a çıkayım. Ay arkadaş. <laughs> Yampiri şey zannettim. Lan oraya girmek istememiştim. Burada ölürüz, ölürüz, ölürüz. Alistar nereye gitti? Ha, Alistar diyorum, Sion. Güzel. Ejder'e devam edelim ya. yirmi asist oldu. <laughs> Peki oradaki fightlarda A P kassam ne olur? Bir de onu düşünün. Cidden A P'si burada daha iyi. Sırf göstermek için bunu çekiyorum. Kayn orada ölmüş. Yani bizim burada olmamız daha mantıklı. <laughs> Yine sekmiyormuş. Gidelim. Altın konusunda bu ne lan, en, en altta biziz. Şimdi bir tane A P çıkalım mı artık? Ulti hasarımız olsun. Rabadon rushlayalım. Ben yanlış oynuyor olabilirim bu arada yani. Ben A D Kata'yı cidden çok seviyorum. Yaşaması bakımından. Çünkü A P bir stun yediğinde pek bir şey yapamıyorsunuz eğer kill çıkmazsa. Tabii kill çıkarsa işler daha farklı oluyor ama Allah kahretsin. Sonradan ilerliyor. Zed'in ultisi boşa gitmedi. Çok yanlış ulti attım. Soraka'ya oynayacağım ben arkada. Tam buradasın Soraka. Buraya devam edelim. Ya Alistar. Kanka kaç oldu bilmiyorum ama. Yani keseceğim adamı atıyorsun atıyorsun atıyorsun. Atma arkadaşım ya. Şu Alistar oyuncularının deli oluyorum. Sürekli adamı atıyorlar. Ne anlıyorsunuz adam atmaktan? Atmayın. Başlayacağım ama flash'ınıza. <laughs> Yeter. Kayn mahvediyor orayı. üçte üç. Maalesef devamı gelmedi. Alın kili, ben can doldurayım. Buraya doğru gel. Ben gidiyorum. Söyleyeyim ki biraz param olsun.
Eskiden telefonum bu kadar kasmazdı. Şimdi niye kasıyor anlamıyorum. Fight'lara falan girdiğimde çok fazla kasıyor. Artık yaz geldi, sıcak oldu, telefon da ısınıyor. Galiba ondan. Yani başka bir şey bulamıyorum. Volibear, Red senin neyine? Hı. Buraya kan gelmeden oynayamayız. Kayn ejderi oynuyor, gel. Geliyor mu gelmiyor mu bir karar ver. Kayn sen de oynayacak mısın kanka? Zıpladım zannettim. Şu an o kadar dağınık oynuyoruz ki ama yine de fight'ı kazanıyoruz. Ya atma atma çocuğum atma. Nereye gitti lan o? Kovalayayım mı? Tamam. Oyun biter büyük ihtimal burada. Güzel fightladık ya. Tamam oyun bitti. Geçmiş olsun. Güzel maçtı ya. yirmi dört asist oynadık. <laughs> Vallahi fightlar da A D kata zor kill çıkartıyor. Ya tabii ben arkaya doğru oynamadım. Biraz daha tankları oynayayım dedim. Tankları eritirim. İlasinlerini var. Sürekli ilasinlerini çalıştırabiliyorum. O yüzden biraz da tankları oynadım A D C'dense veya Soraka'dansa. Sadece denk geldiğimde Soraka'ya falan gittim. Onun dışında çok dağınık fightlar attık ve tanklar genelde benim tarafımda kalıyordu. Bu yüzden tanklar oynamak daha mantıklı oldu. Hasarımıza bakalım, tanklığımıza bakalım. Videoyu bitirelim. yüzde doksan birinden daha iyi oynamışız. Allah Allah. Şöyle herkese tebrik atalım. Cidden herkes iyiydi. Volibear atmayacaktım. Neyse artık. yüzde yirmi bir hasar çıkartmışız. yedi bin sekiz yüz elli birde tanklamışız. Tabii Kayn daha fazla ön plandaydı hepimizden. Üçüncü olarak en yüksek hasar bizdeymiş. Evet. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer oyunda bir hatam olduysa beni uyarırsanız sevinirim. Çünkü ben bu matchup'lara göre iyi oynadığımı düşünüyorum ama birkaç hatam da oldu. Belki de yanlış oynuyorum daha D K'ta. Yanlış itemler çıkarıyorumdur. Cidden beni bilgilendirirseniz <laughs> sevinirim. Oynamak istiyorum ama bir türlü oynayamıyorum. Güçsüz kalıyor gibime geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.